Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Bu aracımız dün gece saat 3'te lastikleri tarafından tutuşmuş. Lastikleri bu şekilde yanmış. Gece saat 3'te arkadaşla haberleştik. Sabahleyin kaldıracağımızı söyledik. Geldik şu an yanına. Herhalde üzerindeki malı kurtardılar. Üzerindeki malı aldılar. Arkadaş arabayı da oraya çekmiş, tırı da kurtarmış. Şimdi ben de geldim, burada lastiklerine bakıyorum ama lastikleri yanmış. Çok kötü bir şekilde. Bakın telleri bile. Lastiğin telleri böyle bir şey. Yani şu kadar ince bir şey. Arabanın yükünü taşıyan malzeme. Bu kadar esnek. Bunu da görmüş olduk bu arada. Badyhakan da Peugeot Boxer ile geldi. Aa, buradan da bir tane erik kopartalım. Ah. Ama yıkamadan yemeyelim. Peugeot Boxer ile geldi. Şimdi işlerini halledecek. Badyhakan'dan herkese saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere. Biz işimize bakalım. Oo, yapışmış lan. Yapışmış. Çıkmadı ya. Lastik çıkar dedi, çıkmadı. Evet kardeşim, geçmiş olsun. Gecenin kaçında araba yandı?
Gecenin 3'ünde.
Gecenin 3'ünde arkadaşımızın arabası lastiklerinden dolayı tutuşmuş. Manzaraya bakın arkadaşlar. İşte işini hallediyoruz. Balyozu da az önce lastik yaptığım yerde unutmuşum, biliyor musun?
Balyozsuz lastik takıyorsun ama.
Ya.
Helal olsun.
Tamam. Arkadaşlar, yanan aracımızı yürür hale getirdik. Şimdi arka kardeşimizi de yolcu ediyoruz. Evet abicim, tekrardan geçmiş olsun.
Allah razı olsun Hakan abi. Teşekkür ediyorum. Eline koluna sağlık. Allah kimseye yaşatmasın. Allah beterinden korusun baba.
Buradan Beni sevenlere bir şey demek istiyor musun?
Baba, Hakan abi takip etmeye devam edin. Varsa yoksa Hakan abi.
<laughs> Eyvallah, hadi sen git de bir bakalım ben nasıl gidiyorum. Dikkat et sağına soluna.
Kardeşimizi yolcu ediyoruz arkadaşlar. Yanmış arabası. Yolda bir şekilde arabasını ayarladık. Bu şekilde topladık arabayı. Lan ona yetişemedim ya. Hadi gitti.